Dostlarım selamlar, yeni video hoş geldiniz. Argonne ormanındayız ve ben pompalı çektim. Model on avcıyı aldım. Ee, bu silahla oynamaya çalışacağım. Uzun zamandır oynamıyorduk pompalıyla da. Umarım keyifli video çıkarabiliriz. Hoşunuza giderse beğeni atarsanız sevinirim. İlk killimizi aldık, haydi bakalım başlayalım. Şöyle C'yi falan biz çekmişiz, hızlı hızlı başlamışız. Ben şuradan yukarı çıkmaya çalışacağım. Düşmanların çoğu orada olacaktır. Bizimkiler de yavaştan çıkmaya çalışıyor. Dayı bir yanına geleyim şöyle. De buralar temizlemişler. Bak şu topun içinde var. Şöyle bomba atsam belki hasar yer. Attım gitti. Patlayıcı yok edildi diyor. Hasar veremedik kimseye. Neyse sağlık olsun. Bir haftadır da evde internet yok. Yani ne video çekebildim ne zaten oyun oynayabildim. Biraz elim soğuk olabilir. Vuramayabilirim. Şimdiden mazur görün bunları. Öldü mü lan o? Öldü. yüz altmış iki onu da vuruyorduk da. Yetmedi. Hasar yetmedi. Ben bir canımın dolmasını <laughs> bekleyeceğim. Bir canla kalmışız. Ucuz atlatmışız. Az daha gideceğimişiz ha. Dayı bir can at da gidelim. Eyvallah attı. D'ye aslında kanka ben de bakayım mı? Yo yo kötü fikirmiş. D'ye arkadan gitmek daha mantıklı ya. Buradan pompalıyla gitmek hiç mantıklı bir hareket değildi. Öldük, yapacak bir şey yok. Neyse. iki kill ile başladık, fena değildi. Devam. O bizim takım arkadaşı içeri kadar girmiş. Ee, onlar girmişken aha şurada birini görüyorum. Aldım. Kanka ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bura kalabalık mı? Var mı arkadaşlar? Başka yok, temizledik. Bizim arkadaşlar da aha. Öldü, tamam tamam. Elimde pompalı var. Tek atarım. Bir şuradan geliyor. Öldü. Adamı göremiyorum. Uy. Bir, bir tane daha atarsa öldüm. Geliyor geliyor. Umarım beni görmüyorlardır ya. Ben burada böyle kaldım da. <laughs> Görüyormuş. Görüyormuş. Bu adam bak hep bunu oynuyor. Az önce de bir haritadaydık. E sadece M bin dokuz yüz on yedi Siper Karabinası oynuyor. yüz yıldız yapmış. Helal olsun. Yani çok nadir kullanılan bir silah. Adam bunu yüz yıldız yapacak kadar oynamış. Siz düşünün. Yine geldim bizim takım arkadaşlarından da oğlum. Bu sefer ama şuradan gitmeyeceğim de arkadan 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 gitmeye çalışacağım. Bizim takımdan üç kişi falan gitmeye çalışıyor. Hatta şu sağımda da bir adam var. dört kişi. Beraber gidersek D'yi de alırız. Bence arkalarız ya. Hatta en arkadan E'den mi sarksam diyeceğim de mantıksız olur. Şuradan girmeye çalışacağız. Bir yandan Q basa basa gitmeye çalışıyorum da. Lan adam spawn oldu önünüzde. <laughs> Adam doğdu lan yanınızda. Kimse görmedi. Neyse, beleşkil en sevdiğim. Be beleşkile asla hayır demem, o bizden. Şurada bir sığınak vardı. Sığınağın içine girelim. Gerçi bizimkiler yamyam gibi hepsi buraya ele geçirmiş. Tamam o zaman şöyle bir biraz arkalara gidelim. Pompalı oynuyorum. Düşmanın gelmesini bekleyeceğiz.
Şuradan mı sıkıyorsun? Aha gidiyor biri. Hacı ben buradan sıksam vuramam. Adam bizi gördü. Arkadan gördü ya. Çok açıkta bekledik. Bütün yerleri alıyoruz. Ama A gidiyor. A'dan ya da B'den doğup savunabilirim orayı ya da direkt baskı da yapabilirim. Bilmiyorum. Takım arkadaşlarım neredeyse oradan doğacağım.
We have lost objective apples.
Bizim takım arkadaşı gidiyor. Dayı sen oradan git. Ben o zaman sağdan gideyim. Şu A'yı tekrardan bir savunalım. Bizim elemanı vurdular. Güzel temizledim. Şu içeride var mı acaba ya? Bana sıkan adam bu olabilir miydi?
We are losing objective butter.
Tamam tamam ikisini de halletmişiz. Güzel. Canımız da dolsun, yavaştan gidelim.
We have taken objective Edward.
B'ye gelmişler. Sonra geri B'yi savunuruz. Şurada cam var. Canı alayım. Dayı kolay gelsin. Eyvallah, teşekkür ettim babacım. Benim sana atabileceğim hiçbir şey yok. Dayı sen çekiyor gibisin. Ben gidiyorum ya. Şu B'yi almadan. Aldılar gerçi de. Bir savunmaya gideceğim. Bizimkiler de girdi.
We control all objectives.
Yo yo temizle. Bizim takım canavar gibi ya. Hiç bize gerek kalmıyor valla. Adamlar base'den çıkamayacak anlaşıldı. Oyun erken bitecek. Neyse biz vurabildiğimiz kadar vurmaya çalışalım ya. Buna ne oldu? Hacı sen kim vurdu? Şuradan bir yerden vurdular. Bak bir arkadaşımız daha ölmüş orada. Lan ne oldu? Attılar mı beni? Ya da sunucuyu mu resetlediler? Sunucuyu resetlediler. Tamam güzel. Bu bizim için daha iyi. Yoksa oyun erken bitecekti. Biz de bir sekiz on kill falan almıştık herhalde. Tahminimce aldığımızı düşünüyorum. Tekrardan sıfırdan bir başlayalım. Bu sefer Alman tarafına attı bize. Hadi bakalım doğu oynayalım. Yardır babacım. Bu sefer Alman olarak oynayacağız. Dur elim çarptı. Direkt yerler alalım. Umarım bu sefer şey yapmazlar ya. Base rap falan yemezler. Adam gibi bir oyun çıksın. Argonne ormanını seviyorum. Pompalıyı da seviyorum. Fena da gitmiyorduk. Neyse ben direkt gideyim de şu D M'yi alalım. Hızlı başlayalım. Hatta o topa da girebiliriz. Toptan C'yi darlayabilirim. De top hemen çıkmıyordu galiba. Bir gidelim bakalım o tarafa doğru. Bayrakları oynamayacağım şimdi.
We have taken objective Edward.
Zaten başlangıç aşamasında gereksiz. Benim için gereksiz. Dayı top çıktı mı? Top çıkmamış daha. Biraz beklesem çıkar mı? Şu baksana orada kalabalık geziyorlar. Ben de sıkabileceğim hiçbir şey yok. Tabancayla gıdıklayabilirim anca. Dayı şuradan çekil de top çıksın. Aha çıktı. Alayım dayıcım. Hızlı olan kazanır. Attım gitti. doksan dokuz ne ya? Asist geldi. Aynı yere bir daha atsam. Güzel bu sefer. Oo iki kişi aldım. Güzel güzel. Aynı yere bir daha atsam. Kaç vurduk? elli üç vurduk.
We have taken objective Charlie.
Öldürme yardımı verdi bir tane. Bir tane daha atsam. Bu sefer vurmadı. Tamam. Doldur babacım.
Adam geliyor lan. Tamam, vurdular. Orada biri var. Ama isabet ettiremiyorum. Şöyle atsam yok, olmadı. Biri bize deniyor galiba. Sniper mermisi geliyor. Şuradan mı atıyorsunuz lan? Göremiyorum da. Oğlum bizim sağ tarafta arkadaşlarımız nasıl ölüyor öyle?
We are losing objective Charlie.
Çatır çatır öldüler ha. C de gidiyor. <laughs> Kafasına vurdum adamın. Bir tane de şöyle atayım. Dur dur, denk getireceğim ben onlara daha. Hacı bir gösterseniz be kendinizi. Lan adam, adam gelmiş yanıma. Sağdan gidiyor. Onu aldım. Nereden vurdu? Arkadan da çıkmışlar. Sağdan bayağı baskılı baskılı geldiler. Biz sahra topuyla dört kill aldık. Bir de pompalıyla mükemmel oldu be. Geldim. Oo, takım arkadaşlarımdan doğdum. Orada kalabalıklar. Şöyle bir bomba sallayalım. Belki oturan olur. Hacı ne yapacağım biliyor musun? Orada biri mi vardı? Yukarıda geziyorlar galiba. Şuradan bir çık bakalım. Buranın taktiği budur da. Sisle baba. Çık çık çık. Oğlum bizimkiler gelmiş zaten. Al bakayım. Oturmadı. yirmi üç can kaldı. Bir can lazım bize. Sen bir yaklaşsana bana baba. Öldü. Çok uzakta vuramam. Yani pompalı bazen saçma derecede vurabiliyor da bazen de ama on vuruyor falan, vuramıyorum. Neyse ben kaçayım, yine can kalmadı. Şu maskeyi bir çıkar babacım. Dolanacağız. İşlerine gireceğiz. Bura tehlikeli. Buradan çıkıyor olabilirler. Şöyle bir göz gezdir, geliyorlar. Aldım. Bir bomba sallayalım oraya, bir rahatlayalım. Sonra şuradan kaçacağız. Onlar bombadan kaçarken bizi görmediler ve buradan yavaş yavaş arkalayacağız onları. Umarım ayak sesimi falan duymazlar. Hatta ne yapacağız biliyor musun? Şuradan çık. Çıkamadım, <laughs> ağaca takıldım, çıkamadım. Oradan çıkıp direkt arkalarına girmeyi düşünüyordum da ağaca takıldık ya. Acı ben arka arkaya ölmeye başladım ya. Dur çık. Bir basiret bağlanması yaşadık. Neyse toparlayacağız. Hacı kim sıkıyor oradan? Hacı sen beni zorlama ya.
Var mı başka? Vardır ya illaki, yokmuş. Tamam ben iniyorum o zaman. Ulan yakıcı bombaya kafa attım ya, iyi mi? Ben burada beklesem beni görürler mi? Düşme aşağı. Düşme aşağı.
We have lost objective Edward.
Göremiyorum hiçbir şey ama <laughs> deniyorum, vurduk birini rastgele. İyi iyi. Buradan vuramam, on iki vuruyor. Ama şurayı deneyebilirim tekrar. Bir de bizim arkadaş burada. Bu bize engel olur. Hiç gitmeyelim. Adam yatmış oraya. Güzel yere yatmış. Neyse medik bayağı kalabalık var. Kaldırırlar herhalde. Bekleyeceğim biraz. Evet evet kaldırdı. Adamsınız. Dayı yerimi alabilir miyim?
Flame Trooper kit is available near your location.
Alev makinesini alayım. Adam aldı, tamam. Dayı buraya gel bakayım. Nereye gidiyorsun? Arkalamış bizi. D'ye gitmiş oğlum bizim.
We have lost objective.
D L'ye gitmiş. Ne olmuş oralara? Yine çıkamıyorum. Tamam siz onları vurursunuz. Birazdan C'ye gelecekler. Bizim adam öldü. Hacı seni kim vurdu ya? Arkamdan geldi. Hiç ayak sesi duymadım ya. Niye böyle oldu? Bizim D L'ye gitmiş. Biz oraları alalım ya. Biz, ben B'ye odaklanmıştım. Arkaları unuttum. Geldi, M'yi alacağız. C gidiyor, B'yi alıyoruz. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Ama şu E'yi almamız lazım. Dayı ne yapıyor? Uy. Yalandan vurdum ha. Bu kadar vurabileceğimi beklemiyordum. Hacı bir can. Var mı içeride düşman? Ha içeride yokmuş. Tamam gireyim. Gir çek baba burayı.
We have taken objective Butter.
Sağdan geliyorlar. Hacı bak. Herkes bir köşe tutsa. Siz orayı tutun, ben burayı tutayım. Şöyle tutayım abi. Ama şuradan da gelir ya. Bura benim için tehlikeli. Neyse aldık gidelim.
We have taken objective Edward.
Bizimkiler gitsin de ben ölmek istemiyorum. Bak bak orada biri var.
We have lost objective Charlie.
C gitti dedi. Neyse D'yi alırız biz de şimdi. Oradan da geri C'yi alırız. O, orada düşmanlar var. Bizim adamlar öldü. Şuradan bir kontrol edeceğim hemen. Önce bir sığınağa bakacağım. Sığınak temiz. Ha tamam bizimkiler gelmiş diyeceğim. Oğlum ben niye ayak sesi duyamıyorum ya? Bugün hiç ayak sesi duymadım. Arkadan haince bir baltaladı bizi. Bizimkiler D'yi çekiyor hacı.
We have taken objective Charlie.
Bura kilitli değil mi? Tamam bura kilitli kalsın, düşman gelemesin. B'yi alıyoruz. Alev makinesi bizden mi? Evet, bizim adam almış da hala kullanıyor. Helal lan. Şuna yaka yaka gidiyor.
We have taken objective Duck.
Dayı kaç, ben kurtarırım seni, korurum.
Var mı gelen? Gelen yok. Şu dinamitimi alabilir miyim? <laughs> Ne güzel kapattım lan onu. Şunu aç bakayım. Ben de ne güzel açtım. Adam içeri attı. Kapattım. <laughs> Haydi görüşürüz. D'yi tam çekemedik ama ha. Düşman zorluyor yine orayı. Dayı şunu bir al bakayım. Siz orada çok dolandınız. Aa, iki kişi güzel.
Lost objective Duff.
Olur. Gel. B'yi de çekememişiz. Şu B'ye bakacağım. Şu kapıyı açtınız mı lan? Açamamışlar. Sen gel. otuz canla bir kişi daha indiririm ben. Varsa eğer. Solda geziyorlar. Gaz geldi. Hacı solda geziyorlar. Bu sefer bak duydum.
We have taken objective Duff.
Gidiyor gidiyor. Kovalayak mı onu? Vurdun mu lan? Tamam. Limpet attı. Dikkat et. İyi uçmadın. Helal. Hala düşman var. Atamadım. Çok düşman varmış. De içerideymiş zaten. Atsam da bir işe yaramayacakmış. B bir onlarda, bir bizde. Tam ele geçiremedik. Hadi şöyle bir şey yapacağım ben. Çekil bakalım. Sisle baba, beni görmesinler. Patlat. Kimseye gelmedi. Atamadım. Çekil lan. Oğlum bloklama beni. Güzel, biri gitti en azından. Az öncekini de atabilsem belki patlatırdık ya birini. Ee, benden önce bombada patladı. Bombayla beraber patladı. Neyse şuradan arkalarız belki. Dayı öl bakayım. Şu bu karabina kullanan değil mi?
Halfway there, we have the upper hand.
<laughs> Jumpscare yedim harcı. <laughs> Bir anda ama vurdum onu da. <laughs> İçeride miyiz? İçerideyiz. Geldi. Nereden geldi? Soldan girdiler. Ben şu aşağı kontrol edebilir miyim?
We are losing objective Charlie.
Gidiyor gidiyor biri. Şu kapıyı kilitle ya. Giremezsinler buraya. Tek giriş yerleri bura olsun. Buradan da karşılık veririz.
We have taken objective Butter. We have lost objective Charlie.
Şöyle beklesem haince küfür yer miyim acaba? Dayı biri koşuyor. otuz yedi ne lan? Bomba geldi.
yetmiş üç. Atamadım. Çok bloklanıyorum. Hareket alanım çok daraldı. O yüzden istediğim yere gitmedi. Şunu tak. Burayı açmış olabilirler mi? Hacı burayı kim açıyor? Burayı açmayın arkadaşım. Burayı açıyorsunuz bak, sonra düşman giriyor içeri. Bizi arkalıyorlar. Geliyorlar. Pusu atacağım.
We are losing objective butter.
Çok güzel yakıcı bomba. Buradayım lan. Nereye gidiyorsun? Iskaladı bizi. Es geçti. Dayı bak pompalıyla gidiyorsun sen de. Dikkat et. İçeri girdiler.
We have lost objective.
Oğlum ne kadar bir şey attınız ya. Yakında var mı acaba? Şöyle bir dinamit attım. Dayı çekil. Bir tane daha bomba gelirse ölürüm ben. Yavaştan kaçayım. Bak aa, patlatmışlar bu sefer. Evladım açmayın diyorum size şurayı. Burada düşman olabilir mi acaba? Varmış. Benim ekran mı çok parlak, oyun mu parlak? Sisten dolayı mı acaba? Oha oha. Arkamdan yine oğlum. Arkadan vurdular bize. yirmi dörde sekiz gidiyormuşuz. dokuz olduk. Ben gidiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.
We have lost objective butter.
Benim şey değişti ya. Hassasiyet gitti. Dur. Şundan mı kullanıyordum? Heh. Bir an fazla arttı. Bekleyeceğim ya. Gelen olur buraya. Şuradan gelen... Gerçi C'ye falan gitmişler.
We have taken objective apples.
Ben gidiyorum o zaman. Aldım. Aldım. Oğlum ne kadar şey atmışsınız, ben gidiyorum.
We have lost objective Charlie.
Gaz var, yakıcı var, hepsi var orada. Şuradan gidelim. Şuradan B'yi alırız.
We have lost objective Edward.
Yalnız şurada arkadaşımız ölmüş. Seni umarım tren vurmuştur. Benim hassasiyet çok değişti ya. Yanlışlıkla farenin ucuna değdim. Hangisinde kullandığımı unuttum. Aç orayı. Aç aç. Açacaksın mı? Pusu attık, o kadar gelmedi. Neyse. Şu tarafa koştu lan adam.
We have taken objective butter.
<laughs> Allah'ım tutturamadım. Bunu görmediniz arkadaşlar. Bu yaşanmamış bir hadiseydi.
We have lost objective apples.
Kapandı gitti. <laughs> O kadar kötü sıktım ki adam şaşırdı. Düşman değil yani, dost zannetti beni. Yanımdan geçti gitti eleman.
We have taken objective Edward.
Sıkmasam yani yine yanımdan geçip gidecekti. O kadar kötü sıktım ki dayı senden hıcımı aldım.
Nereye gidiyorsunuz lan? O adam yanımdan gitti, o da gitti. dört kişi vurdum bu arada orada. Şurada bir gireyim de can doldurayım. Neyse şöyle telafi etmiş olduk ya. Güzel vurduk. <laughs> Güzel vurduk. Canım da olsun, tekrardan çıkacağım oraya. Abi, B'ye geldiler.
We are losing objective butter.
Ulan yine duymadım ya hiçbir şey. Şu hassasiyeti de bir ayarlayayım dur. Dayılar siz alın burayı, ben hiç bayrakla uğraşmak istemiyorum. Şöyle bir arkalayayım. Hatta B'ye gideyim direkt. Burada alıyor olabilir misiniz? İçerideler. Atamadım ya. Şu dinamiti atabilsem çok güzel olacak da. Mesela böyle attık, güzelce vurduk.
We have lost objective butter.
Şuradan da çıkabilirsem on numara. Bir saklanayım mı? Şu canı alabilir miyim? Aldım, gidiyorum. A'ya gidelim, A'ya. Ya da gitmeyelim, tamam vazgeçtim. Gaz atmışlar. Var mı? Var. Haydi görüşürüz. Dayı geçmek istiyorum. Bomba geldi. Bir tane daha atar. Şurada cam var. Şu cana doğru koşacağım bir. Ya da koşmayayım lan, adam bir şey attı buraya. Bir şey diyeyim mi? Şuradan gelebilirler ha, trenden inip. Hacı benim parlaklığım mı çok yüksek ya? Tara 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 tara. Kaç.
We are losing objective butter.
Hadi bakayım. Arkadaşım var mı? Aa, bu sefer öldük. Kaçamadım. Arbalete oturdu iyi mi? Oo, B'ye gelmişler. Nereden sıkıyorlar? Tamam tamam, halletti bizimkiler. Şuradan şu aşağı bir deneyeceğim. Temiz gibi duruyor. Tamam, içeriği de aldılar. Helal. Şimdi şuraya pusu at bakayım. Dayı pusu atmıştım ya, korkutmayın. Şunu geri ver. Geliyor. Gelmiyor, bizim adammış. Geri ver. Dayı kimle savaşıyorum? Ben de sıkmak istiyorum. Ben de sıkmak istiyorum. Bizim D ile E'ye gidiyor. A B'ye girdi biri. Şuradan arkalarım. Dayı orada biri vardı. Vurdunuz mu? Vurmuşlar.
We have lost objective Duff.
Ama geliyor.
Hacı şu patlayacak ha. Belki bize yazar. Tüh, yazmadı.
We have lost objective.
Yazaydı iyiydi ya. Çok az canı vardı ha. Belki ilk attığım bomba erkenden değseydi değme patlardı. Deyince patlıyor. Belki o zaman bize yazabilirdi. Yazmadı. Medik geldin mi? Bas bakayım şırıngayı. iki metre yanımdasın. Bas bas. Sonunu beklemiş. Zafer. Neyse kazandık bakalım. otuz yediye on iki oynamışız. Güzel oynamışız. otuz yedi az daha kırkı bulacakmışız. Bizim manga güzel ha. otuz sekiz vurmuş, yirmi beş vurmuş, elli bir on yedi. Biz de otuz yedi. Biz bayrak çekmediğimiz için puanımız biraz düşük kaldı. Yukarılarda olsak güzel olurmuş. En iyi manga olmuş olabiliriz ama ha. Evet dostlar, videodan keyif aldıysanız beğeni atarsanız sevinirim. Aynen en iyi manga olmuşuz bu arada da. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.